Ne yapıyorsunuz şimdi bunları?
Patates seçiyoruz.
Patates.
Şilini kırıyoruz, ekilecek. Birbirinden ayırıyor.
He, bu zilleri ekilmiyor mu?
Ekiliyor da makineden geçmiyor, seçiliyor. Kırıyor onu.
Ha, makineyle ekiyorsunuz.
Makine ekiliyor.
Ha, böyle kırsanız da oluyor mu şeyler?
Oluyor. Daha güzel olur.
Patates. Daha güzel olur. Ha, daha çok çoğalır değil mi?
Evet. Büyükleri.
Nerelisin sen şimdi? Şöyle kendi.
Ben Pekmezliyim, işçiler Çatalçam.
Çatalçam. Maşallah var ya, Pekmezli'nin Çatalçam'ın bayanları erkekleri durmadan çalışıyor, görüyorum. Çatalçam'ın sayfalarında atıyorlar yani.
Evet. Pekmezli zaten o köyler olmasa buralarda işçi bulamazlar.
Bizim burada aynen öyle dediğin gibi oldu ha. Bir ara Akpınar'a gittim, gene Bekmezler çalışıyordu tarlalarda.
İşçi bulamaz. Evet, doğrudur yani. Pekmezli, Ortaköy, Çatalçam genelde hep işçi.
He. Maşallah çalışkan.
Evet.
Erkekler yurt dışında inşaatta, bayanlar Tufanbeyli'de tarla takımda mı?
Evet. Evet. Bizim işimiz de bu.
İyi maşallah maşallah. Şöyle çekek bayanlarında.
Ben de seçiyorum.
<laughs> Tamam.
Annem de başladı bak hemen.
Annenden başladı, evet.
Ben yövmeyem yok benim. Beleş.
<laughs> Öğreniyorsun da. Kaç gün sürüyor bunları ekmek şimdi?
Belli olmaz. Şimdi çok olursa çok erken eker.
Hı.
Bunu 2-3 günde eker.
Peki.
Dünden geldik biz buraya.
İyi. Gençler de çalışıyor ha?
Gençler de doğayı döşüyor, yardımcı oluyor. Onlar da sağ olsun. Yoğun cumartesi okula gitmediler, buraya geldi.
He, buraya tarlada çalışıyorlar.
He, okula gitmeyen de tarlada geldi.
Maşallah yığmışlar ya. Saat kaçta başladınız bayanlar?
8'de.
8'de kaça kadar devam ediyor böyle?
5'e.
5'e kadar. Yövmiye kaç lira? Az mı çok mu?
200 yok bakayım ne verirlerse.
<laughs> Ne verirler? Adam başı.
Evet, 150 lira yiyor.
He, bir çay olmuş.
150 lira yemiş bak.
He.
Bir çay olmuş 80. Biz niye dek?
Onu da ağalar çok seviyor.
Vallahi bugün sabah da süte müte %30 gelmiş.
Ağlar niyetsin.
Her şey artmış.
Abo, aslı ölecek, aslı ölecek.
<laughs> Şöyle ya.
Başbakanımız azıcık indirim yapsın.
Belediye başkanı tarım ilçede müdahale etsin videomu.
Benimki Tufanbeyli sayfası ya.
Evet, tamam anladım.
Belediye başkanı işçileri gözü bir görsün, görsün fakir fukarıya.
Değil mi? Bize alsa hiç iş kalmazdı ya.
Evet.
Bir unun torbası olmuş 450, aç mı duracak biz?
Vallahi tandırları çekiyorum izliyorsanız bayanlar 200 lira etmiş. Tandırcı 50 lira etmiş.
Evet.
Şeyi ekmek etmeye.
Evet.
Her şey zamlanıyor ya, düzelir ya.
Düzelir diye bekliyor.
İnşallah düzelir ya.
Kolay gelsin.
Doğru.
Ne yapıyorsunuz siz, ne yapıyorsunuz böyle? Eşiniz meşiniz çalışmıyor mu sizin?
Çalışmıyor, onlar da yürümeyecek.
Onlar da mı yövmiyeci?
Onlar da yövmeyecek inşaat.
Yurt dışına murt dışına giden yok mu?
Yok yok, yurt dışına kim götürücü bizi?
Ha.
Eşimiz emekli de yetiyor mu?
Emekli mi? Emekli maaşı kaç lira ki? 2000 lira mı şimdi?
Emekliyle geçiniliyor mu?
Şimdi kaç lira oldu? 2000 lira mı oldu? He, 2,5 olmuş. O da yetmez ki, asgari ücretten az yani.
Her şey oldu ateş pahası.
Değil mi? Acık da şu gençleri çekek ya. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Ne yapıyorsun ustam, sen de temizliyorsun herhalde. Patron musun?
Onun gibi şey.
Niye ettin Tufanbeyli'den? İcarladın mı tarlaları?
Aynen icarladım.
İyi. Ne kadar icarladın tarlaları?
300 lira dönümü.
Dönüme 300 lira verdin. Kaç dönüm icarladın?
300.
300 dönüm. Kurtarır mı sence? Kısmet değil mi? Belli olmuyor. Bazen düşüyor, bazı zarar ediyorsun değil mi?
Bazen kar bazen zarar. İdare.
Suyu ne yapıyorsun? Irmaktan mı çekiyorsun? Çekebiliyorsun. İyi o zaman. İyi, kolay gelsin. Nerelisin sen?
Ben Diyarbakırlıyım.
Diyarbakır. Neresinden?
Ergani.
Ergani. He. İyi. Ben de çalıştım Adıyaman'da. 5 yıl çalıştım Gerger'de. Diyarbakır, Çermik, karşı Urfa, Siverek'ti. Aha, bilek güreşi şampiyonu değil mi bu ya?
Evet bilek
Ha, çalışıyorsun burada, hazırlık mı yapıyorsun?
Çalışıyoruz abi ya.
Bak sen bunu tanıdım, gördün mü? <laughs> İşte böyle kas yapıyor adam değil mi? Taşıyabiliyor musun şu çuvalı?
Bunun mu? Yok ya, o kadar değil.
<laughs> Beraber bunları nasıl koyuyorsunuz? Vinçle mi koyuyorsunuz üstüne?
Motorla ya. Motorun önünde.
He, motorun vinci var değil mi?
Vinci.
Amca da maşallah. Yaş kaç oldu amca?
Amca <laughs> bir şey ya. Duymuyor.
Duymuyor mu? Ha, hele bakıyor böyle şey şey. Kolay gelsin. Kafa bulmuyorsunuz değil mi?
Kimle?
Benle duymuyor diye.
Yok yok abi, ne kadar olmaz ya.
Duymuyor mu? Ha. Ne yaptınız şimdi, bunu ilaçladınız mı?
Duymuyor abi.
Bir anlat bakayım, ne işlemden geçiyor?
Aynen. Bu benim bir anam abi, biz çalışıyoruz sadece.
Çalışıyorsun da şu ilaçlamayı kim yaptı?
Şu arkadaş yapıyor.
Ha, sen yapıyorsun değil mi ya? Bak ya. Lan Efe inmedi mi aşağı?
Kozan'da bir güreş var abi, oraya katılacak biz. Kozan'da burada çalışarak.
Ha, sen de mi katılıyordun birek?
İkinci oldum ben.
Ha, ikinci mi?
İkinci oldum.
Şeyi tanıyorum, birinciydi ya.
He bu birinci.
Orada tanıyorum.
Maşallah.
Şunlar yerine bak, şunlar.
Bu ne için? Böcek için mi? Şey için mi?
Evet abi, böcek için.
Üstüme de gelmez.
Kurt düşmemesi için.
He, kurt düşmemesi için ilaçlanıyor. Ot ilacı diyor gerçi biz. Ekine de atılıyor değil mi bundan? Toza.
Yok, bu ekim farklı ya.
He, bu farklı. İyi, kolay gelsin bakayım hadi.
Sağ olasın abi. Allah kolay gelsin.
Başarılar sana bilek güreşinde.
Teşekkürler abi.
Bak Türkiye şampiyonu bayanlardan çıkıyor sen varken.
Aynen yani önümüzdeki sene inşallah.
İnşallah. Oo, arkada da varmış daha. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Bayanlar kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyi.
Sağlığın iyidir ya. Nerelisiniz şimdi? Şöyle bir tanıyayım.
Tufanbeyli Çatalçam.
Çatalçam. Çatalçam. Maşallah Çatalçam'ın bayanlarına ya.
Evet.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
O kırmızı bayrağı çek bayrağı.
Ha, sen neyi?
Konuş kız.
Konuşuyor.
Hadi seni şöyle bir tanıyayım. Adın ne?
Şahande Güzelel.
Şander güzelerdi.
Güzel el. Kaç yaşındasın?
61 yaşındayım.
Maşallah 61 yaşındasın, hiç boş durmuyorsun değil mi? Geçim zor de.
Geçim zor, kolay değil.
Aha geçim kolay mı? Zor işte.
Hayat pahalı.
Hayatta hele bugünlerde daha da pahalı değil mi?
Günlük zam geliyor, günlük zam geliyor.
Hayat çok pahalı.
Şimdi ne yapıyorsunuz burada? Kesiyorsunuz patatesleri.
Kesiyor, ekilecek.
Ha, büyüklerini değil mi?
Büyüklerini kesiyor, ekilecek.
Ha, her sene böyle patates işinde mi çalışıyorsunuz?
Geliyor.
Çocuğun neyin var mı? Çocuk var mı?
Var.
Kaç tane?
5 tane.
5 tane. Nerede? Buradalar mı? Okuyorlar mı? Bir yerde çalışıyorlar mı?
İstanbul'dalar, oturuyorlar orada.
Ha, orada çalışıyor. İşi gücü orada diyorsun.
Orada çalışıyorlar. Ben buradayım, kız eşim ben.
İyi, sen burada çalışıyorsun. Eşin, çocukların hepsi başka yerde çalışıyorlar.
Eşim de burada, yanında köyde.
Ha, eşin de burada çalışıyor. İyi, kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ ol, sağ olasın.
Şöyle bir genel çekeyim çalışırken.
Çek çek.
Yövmeyeler ucuz, yövmeyeler çalışıyor.
150 diyor.
Hayat pahalı. Az, hayat pahalı, az.
Vallahi bilmiyorum. Doğru. Ya her gün artıyor, her gün artıyor. Usandı millet ya.
Günlük zam, günlük zam.
Vallahi. İnek süt falan yok. İneğiniz neyiniz yok mu evde?
Hepsinin var, hepsinin var.
Var.
Süte de %30 zam yapmışlar şimdi. Marketlerde fiyat yükseltiyorlar.
Yemini demiyor.
He, öyle olmuş tufa.
Yem 400 oldu. Hadi geçim var mı? Geçim yok.
Değil mi? Yem de pahalandı.
Günde zam olur mu? Günde zam olur mu?
İşte her şey zamlandı diyor.
Bıktık bıktık.
Neyse düzelir inşallah ya.
Hani düzeldi?
İnşallah düzelir. Biz de bekliyoruz yani.
İnşallah düzelir inşallah.
Günde de zam mı olur?
Nereden geliyorsunuz abi?
Ben Tufanbeyliyim ya. Bu Tufanbeyli kanalına çekiyorum. Tufanbeyli biz var ya.
He.
Oraya atıyorum ya. Şu tandır mandır izlemiyorsunuz mu?
He.
He, annemi de çekiyorum böyle dağda mağda bir şey yaparken.
He. Tandırda ekmek falan yapıyor.
He he, onları çok atıyorum.
İnşallah bizi görürler.
Görürler de tanımazlar seni. <laughs> Sesinden bilen bilir der ya. İsmin ne?
Sevgi.
Sevgi soy ismin?
Akyol.
Sevgi Akyol ha.
İyi, şimdi tanırlar işte.
He, çocuklar görür bizi.
Şöyle bir selam söyle o zaman. Seni yakından çekeyim şöyle.
Çek çocuklarım.
Ha, uzak durdum ya şimdi. Selam söyle.
Selam söylüyorum çocuklarıma niye herkes o çocuklarıma söylüyorum.
Kime söylüyorsun? Adlarını da söyle ya. Hı.
Atlarını söyle, atlarını çocukları.
Ramazan, Murat, Ali, Harun.
Hepinize çok selamım var.
Hepinize selam söylüyorum çocuklarıma.
İyi.
Gelinlerime söylüyorum.
Hı. Oldu.
He, gelinlerime.
He, gelinleri de küstürme bak, doğru.
Gelinlere de söylüyorum selam.
Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Baksana hemen sizler de oradan geliyordu.
<laughs> Hadi kolay gelsin. Arabayı stop edeydin Yusuf ya. Hadi kolay gelsin ya. Şu taraftan geç. Anne bayağı temizledin mi?
Bahçede bir çok yılan var, içine basarım diye dibime geliyor.